En büyük sorun rüzgar. O mesafeden en hafif esintiyi bile düzeltmezsen atışı berbat edersin. Podyumla nişan aldığı yer arasında göstergeye ihtiyacı olacak. Hız düzeltmeleri kolaydır ama açı değişikliği trigonometriyle çözülür. Bunu kafadan yapmak zorunda. Ölçüm yapamazsan tek seferde başarmak zor.
Keşfin ve raporun çok etkileyici. Erken hareket edersek onu kaçırırız. Canlı yakalamalıyız. Kimin tuttuğunu öğrenemezsek bir daha deneyebilirler.
Atışı Philadelphia'dan yapacaktır ama en az 1650 metreden. Altı olası noktadan biri başkanın bulunacağı yerden yaklaşık 5 kat yukarıda. O mesafeden merminin ulaşması 5-6 saniyeyi bulur. Podyuma çıkıp birkaç cümle konuşana kadar bekleyeceklerdir. Böylece tamamen hareketsiz ve tehlikeye açık olacak. Atış için büyük kalibreli bir silah gerekiyor. Merminin el yapımı olacağını tahmin ediyorum. Bu merminin balistik katsayısını düşürür. Ben olsam öyle yapardım.
Onu o kadar uzaktan öldürebilir misin acaba?